Samsung Galaxy Tab S sekiz Ultra sunar.
Samsung Galaxy'nin sunduğu Sor Bakalım'ın bugün konuğu benim. Hoş geldiniz. Arkadaşlarımız sosyal medyada bugüne kadar benle ilgili soruları derlemişler. Ne diyorsun dediler. Ben de sorun bakalım cevaplayayım dedim. Fluvio. Çok büyük basketbolcu falan değildi. Harika, harika bir skorerdi ama, ama savunması yoktu ve sol eliyle top sürmesi zayıftı. Bu sebeple genelde ona pozisyon hazırlanması gerekiyordu. Yalnız bulduğu zaman kaçırmazdı, o ayrı. Milli takımda Orhun Ene, Efes Pilsen'de Damir Mulaomerovic, Panathinaikos'ta ise Dejan Bodiroga ile oynayınca üstün şutörlüğü, şutörlüğü ile şov yapmıştı. Şu guardlara bakın. Yetenekli olduğu kadar da şanslıydı İbo. <laughs> Ee, <laughs> şimdi tabii ki bir şutör olarak e, ben kendimi sadece şutör olarak görmüyorum birincisi. Oynadığım takımların hepsinde takımın e, en önemli skor gücüydüm. Skorer oyuncusuydum. E, ayrıca çembere gitmeyi çok sever severdim. E, turnike atmak, e, fast break'te zaten açık sahayı çok severdim. E, beşe beş yarı sahada da e, önceliğim her zaman çembere gitmekti. Ama şutumu geliştirdikçe de e, o yönümü çok daha fazla kullanmaya çalıştım. Tabii ki takımda e, oyun kurucu arkadaşlarımın bana yardımı oldu. Zaten bu bir takım oyunu. Yani onların rolü, onların görevleri farklıydı. Benim de görevlerim vardı. Ee, savunması yoktu ve o, o kısma katılmıyorum. Çünkü ben Fenerbahçe'de A takıma çıktığım ilk dönemlerde e, rakibin en önemli oyuncusunu, hatta isim vererek söyleyeyim, genelde Efes o dönemin Efes Pilsen en önemli takımıydı ve Naumoski'yi tutardım hep. Tutmaya çalışırdım, onunla mücadele ederdim. Ee, antrenmanlarda Henry Turner gibi çok özel bir skorerle birebir oynatıp savunmamı geliştirmeye hep önem vermiştim. Ee, averajın üstünde tabii ki belki dünyanın en iyi savunmacısı değildim ama hep averajın üstünde savunma e, yaptım oynadığım takımlarda. E, zaten e, Avrupa'nın en önemli takımlarında eğer savunma yönünüz zayıfsa oynamanız da mümkün değil. Yani Panathinaikos gibi bir takımda Obradovic'le oynuyorsanız da herhalde belli bir düzeyde savunma yapıyorsunuzdur demektir. Sol eliyle top sürmesi zayıftı kısmına, evet sol elim zayıftı. Herkes bunu söylüyor. Ee, sol elimi sağ elim kadar kullanmıyordum. Bu da bir gerçek. Ama ihtiyacım olduğu her anda sol elimi çok rahatlıkla kullanabiliyordum. Ee, bu soru Türkiye'de insanların tabii ki iyi yaptığı şeyleri övgüyle bahsediliyor ama çok çabuk da e, iyi taraflarından e, ziyade genelde yani çok iyi golcüydü ama karşı karşıya atamıyordu. Çok iyi kaleciydi ama uzaktan gol yiyordu gibi hep bir şeyler takmayı çok seviyoruz. İşte bana da yıllar boyunca ya çok iyi skorerdi, çok iyi şutördü ama sol eline gidemiyordu dediler.
Ee, öyle olsun, ben e, Avrupa sayı kralı oldum. Türkiye'de sayı kralı oldum. Oynadığım bütün takımlarda hep skor lideriydim. Bunu sol elim, sol tarafıma gidemeden, sol elimi kullanamadan yaptıysam da <laughs> ne mutlu bana. Yani demek ki kullanabilseymişim neler yapacaktım onu da e, bilemiyorum. Ama güzel soru, teşekkür ediyorum. Tayro Dosi, yukarıda biri snob demiş İbrahim Kutluay için. Çeşme'de gördüm kendisini. Normalde beğenmem ancak adeta bir güneş gibi parlıyordu. Kim yanına geldiyse yalandan değil gerçekten samimi olarak iletişim kurdu. Ee, yani snob biri olduğumu düşünmüyorum. Dışarıdan belki zaman zaman öyle görünüyor olabilir ama e, beni tanıyan herkes benimle çok rahat iletişim kurabilir. Tanımasa da yanıma gelip e, istediği soruyu sorabilir, fotoğraf çektirebilir. E, bugüne kadar da benimle fotoğraf çektirmek isteyen, imza isteyen veya tanışmak isteyen kimseye de geri çevirmedim. O yüzden e, hem tanıdığım kişilerle, arkadaşlarımda hem de e, tanımadıklarımla da gayet samimiyimdir. Cem Yücetürk. İbrahim Kutluay'ın birlikte oynadığı aynı yaştaki basketbolculara bakın, dede olmuşlar. Bu nasıl bir karizma? Allah nazar değdirmesin. Amin. Amin. Çok teşekkür ederim. Ee, yani karizma tabii <laughs> başka bir şey ama o belki e, doğuştan olan bir şey ama kendine bakmak, e, kendine ilgi göstermek e, önemli bir şey. Ben spor yaşantımı bitirdikten sonra, profesyonel yaşantımı bitirdikten sonra e, antrenman yapmaya devam ettim ve e, her gün düzenli olarak spor yapıyorum. E, farklı spor dallarını denemeye çalışıyorum. E, iyi beslenmeye çalışıyorum. Yani kendime olabildiğince iyi bakmaya çalışıyorum. Bu yüzden de e, olabildiğince e, fit ve sağlıklı olmaya çalışıyorum. Diğer arkadaşlarım tabii bilemiyorum e, durumlarını. Bazıları e, sporu bıraktıktan sonra hiçbir şey yapmamayı tercih ediyorlar. Onların tercihi ama ben e, sağlıklı yaşamak için, iyi yaşlanmak için kendime iyi bakmaya çalışıyorum. Bunu da bir tık atalım. Berkay Oluk. Belki en yetenekli Türk basketbolcusu değildi. Ancak en star isimdi. İşin magazinsel yönü de etkili ancak basketbolun tanınmasında Efes'in başarılarıyla birlikte en önemli isimlerden biridir. Basketbolu bıraktıktan sonra da duruşu hep belli çizgideydi. Yorumculuğu da müthiş, kimseye eyvallah olmadı. Ee, evet, belki basketbolculuğum, basketbola başladığımda çok yetenekli değildim, doğru. Ee, ama beni diğer basketbolculardan ayıran e, en önemli faktör e, çok çalışmamdı. Zaten genç takımda, hatta Yıldız genç takımıma e, da oynarken A takıma girme yaşlarımda şutumu çok yukarıya çekebilmem için çok çalışmam gerektiğini fark ettim. Ancak bu şekilde diğerlerinden beni ayıran e, farkı yaratabileceğimi düşündüm. Dolayısıyla çok çalışarak bu e, başarılarımı kazandım diye düşünüyorum. Yorumculuk kısmına gelince yorumculuğu çok keyifli bir şekilde yapıyorum. Severek yaptığım bir iş. E, çok da güzel gidiyor. Çok güzel bir e, platformda yapıyoruz yorumcu arkadaşlarımla beraber. Zaten e, Socrates bu işin en e, özel ve en güzel yeri olduğu için buradaki tüm arkadaşlarımla da birlikte olmaktan çok mutluyum. Kimseye eyvallahım olmadı. Yani öyle bir şeyim yok ama hani öyle bir derdim yok ama olabildiğince objektif, gördüğünü söyleyen, e, kimseden çekinmeden e, düşündüğümü söyleyen biriyim. Bazen kırdığım insanlar da olabilir ama ben e, basketbol sahasında ne gördüysem onu söylemeye çalışıyorum. Ozan Bilen, İbrahim Kutluay o kadar iyiyse Türk tarihinin açık ara en iyi jenerasyonuyla neden sadece bir tane madalya al- alabildi? Ee, bu konu gerçekten benim için de zaman zaman e, düşündürüyor, e, beni de düşündürüyor. Çünkü iki bin bir Avrupa Şampiyonası'nda elde ettiğimiz e, ikincilik, aldığımız gümüş madalyadan sonra çok iyi bir jenerasyona sahiptik. Çok iyi bir kadroya sahiptik. Çok yetenekli oyuncular vardı. E, bazıları N B A'de oynuyordu, bazıları Avrupa'da oynuyordu. Ben de Yunanistan'da oynuyordum. Ve o jenerasyonun on iki dev adam efsanesinin başlamasına neden o-, neden olan o jenerasyonun uzun yıllar e, bunun ekmeğini yemesi gerektiğini düşünüyordum. Ve e, hepimizin o dönem hataları oldu. Birlikte olmayı, beraber e, o anı beraber paylaşabilmeyi, başarıyı da başarısızlığı da beraber paylaşabilmeyi becerebilseydik belki e, o dönemki takım arkadaşlarımla belki çok daha fazla madalya, belki çok daha önemli turnuvalarda başarılar elde edebilirdik ki etmeliydik. Yani benim kariyerimde dönüp baktığımda e, kulüp e, haricinde milli takım kariyerime e, orada bir eksiklik, hatta e, bir hayıflanma hissediyorum. Çünkü e, belki hepimizin bugünkü aklı olsa o günlere geri dönebilmiş olsak belki daha farklı davranabilirdik e, o dönem içerisinde. E, maalesef o jenerasyon, o e, parlak jenerasyon sadece e, bir Avrupa Şampiyonası ikinciliğiyle yetinmek zorunda kaldı. O yüzden de e, daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Kadrine altmış iki, kendisi için o kadar beddua içeren şarkı yapılmasına rağmen hala nasıl hayatta olduğuna şaşırdığım basketbolcu. <laughs> Tabii ben e, basketbol... <laughs> Arkadaşlar da gülmeye başladı. <coughs> Bir taraftan tabii basketbol kariyerim çok olumlu devam ederken bir taraftan da tabii ki e, magazinsel boyutu da e, yönetmem gerekiyordu dönem içerisinde. E, yani basketbolculuğumun yanı sıra magazin tarafında da popüler biri olduğum için bu soruların gelmesi gayet normal. E, çok şükür bu kadar <laughs> bedduaya rağmen hala ayaktayım. Ayakta kalmaya devam edeceğim. E, ama işin sırrı bana kalsın. E, Fırkat. İbrahim Kutluay mental anlamda inanılmaz güçlü bir sporcuydu. Sorumluluk altında ezilmeyen, üzerinde baskı arttıkça performansı da onunla doğru orantılı artan biriydi ki bu ülke sporunda hiç sahip olamadığımız bir özellik. Zamanında Hidayet Türkoğlu ile arasının açılmasının temel sebebi de buydu. Milli takım özelinde Hidayet'in sorumluluk almaktan kaçmasını, baskı altında ezilmesini hiçbir zaman kabullenemedi. Ee, yani ilk paragraf, evet, mental olarak bu benim özelime değil, başarılı sporcuların hepsinin e, mental olarak güçlü olması gerekiyor zaten. Ya o pla, o sahada, o saha içerisinde, o baskı altında e, bu kadar zorlukla mücadele ederken tabii ki mental olarak da buna kendinizi hazırlamanız gerekiyor. E, ben genelde oynadığım bütün takımlarda sorumluluktan hiçbir zaman kaçmadım. E, sorumluluğun bana gelmesini bekledim. Almaktan hiçbir zaman çekinmediğim gibi bir şekilde de sorumluluk e, zaten bana geliyordu. E, ve olabildiğince de bunu doğru kullanmaya çalıştım ama bu sadece saha içerisinde değil, ben saha dışında da gerek e, kulüp takımında oynadığım taraftarlarıma karşı, gerek özel hayatımda beni seven insanlara karşı, aileme karşı her zaman kendimi sorumlu hissedip buna göre hareket etmeye çalıştım. E, yani Hidayet Türkoğlu ile aramda hiçbir zaman bir problem olmadı. Tabii ki saha içerisinde zaman zaman işte pas alışverişi, zaman zaman her sporcu arkadaşın, takım arkadaşın olduğu gibi problemler yaşadığımız dönemler oldu. Bu sadece Hidayet'te değil, diğer takım arkadaşlarımla da oldu ama Hidayet de hiçbir zaman sorumluluktan kaçan bir oyuncu değildi. Yani e, onun da sorumluluk aldığı e, çok maç oldu. Yani beni överken başkasını hiçbir zaman e, yermenin doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Herkes kendince oynadığı takımlarda, milli takımda e, yeri geldiğinde sorumluluk almasını bildi. Ama e, ben kendi açımdan şunu şöyle değerlendirebilirim. Ben e, baskı altında daha iyi performans verebilen bir oyuncuydum. E, örneğin e, seyircisiz maçtan çok rakip seyircilerin olduğu, hatta kötü tezahüratların olduğu ortamlar beni çok daha motive ederdi. E, ve o ortamlar oynamayı çok severdim. Ya da baskı altında kazanmak zorunda olduğumuz maçlarda maçlara kendimi çok iyi hazırlayıp orada daha iyi performanslar sergilerdim. Bu e, biraz yapıyla alakalı, biraz da kendini buna nasıl hazırladığınla alakalı. Ama bence işin daha önemlisi, ya baskı altında da olsan olmasan da E, bence çalışmak işin anahtarı. Yani e, o sahaya çıktığınızda kendinizi hazır hissediyorsanız, o top size geldiğinizde daha önce attığınız, o güne hazırlanırken üç bin, beş bin, on bin tane şut sizi oraya taşımışsa o zaman zaten ister baskı olsun ister olmasın e, kaldırıp o şutu atıyorsunuz ve sokuyorsunuz. E, Mert Demir sormuş, hayatınızda attığınız en önemli basket. E, hayatımda attığım en önemli ve özel basket Bolonya'da iki bin iki yılında e, Euroleague finalinde Panathinaikos forması giyerken e, maçın sonunda Bolonya'ya karşı attığım üçlüktü. E, o üçlükle maçı e, kazanma noktasına getirmiştik. Çok az bir süre kalmıştı ve Avrupa şampiyonu olmuştuk. Hem o gün gösterdiğim performans hem de e, o son attığım üçlük benim için en özel basketlerin başında geliyor. Pencüyek. Akşam Bebek'te rastladım. <laughs> Maske takmadan geziyordu. N B A'de neden sadece on iki dakika oynadığını o an daha iyi anladım. Yani o e, birbirine bağlantıyı anlamadım ama e, Bebek'te çok zaman geçiriyorum. Çok arkadaşlarım <laughs> orada yaşıyor ve e, oraya gelen beni çok görebilir orada. Maske hayatımda <laughs> hiç takmama ne gerek var? Onu da anlamadım. E, ama N B A'de on iki dakika oynamamı Bebek'te maskesi dolaştırmama bağlamak gerçekten güzel bir bağlantı olmuş. E, <laughs> evet, N B A'de on iki dakika oynayabildim maalesef. Öyle denk geldi. Gürcan Deniz Gürsel. İbrahim Kutluay Efes'e gitti ama Galatasaray'a o kadar profesyonel değilim diye cevap verdi. Gerçi o gönderilen değil, kendisi giden oyuncu oldu. O da ayrı. Ee, evet, Efes'te bir yıl oynadım. Fenerbahçe'den e, kiralık olarak gittim ve o sene e, Selanik'teki Final Four'a ilk defa kalan Türk takımın e, Efes'in takım kaptanıydım. E, güzel de bir sezon geçirdik. E, evet, Fenerbahçe'den ayrılmam da kolay değildi. Yani Fenerbahçe altyapısından yetişip bu kadar yıl Fenerbahçe hatta ba- e, basketbol okulundan altyapısına gelip daha sonra A takıma kaptan olmuş bir e, sporcunun başka bir kulüpte oynaması kolay değildi benim adıma. Galatasaray'dan teklif almama rağmen o kadar profesyonel değilim dedim. Çünkü e, ben Fenerbahçeli İbrahim olarak anıldım ve Fenerbahçe'nin altyapısından yetişip e, hatta yani Fenerbahçe'ye futbolcu olmak için giden küçük bir çocukken bir anda kendimi basketbol sahasında buldum. Ve taraftarı olduğum kulüpte oynamak da her zaman bana büyük bir gurur verdi. Şu anda da Fenerbahçeli İbrahim olarak anılmaktan da e, çok büyük gurur duyuyorum. Ama bu hiçbir zaman beni e, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi büyük camialara saygısızlık yapmak e, hakkını vermiyor. E, onlar çok büyük camialar.
Onlar da büyük takımlar ama ben kendi mut-, kendimi mutlu hissetmeyeceğim hiçbir ortamda hayatımda bulunmadım. Galatasaray forması giydiğim zaman da kendimi mutlu hissetmeyeceğim için, imza atarken o bayrağı öpemeyeceğim için, e, o formayı giymeyi tercih etmedim. Bu benim tercihimdi. E, Fenerbahçeli İbrahim olarak kalmak, e, benim için önemliydi. E, Yunanistan'a gittiğim dönemde Fenerbahçe'den buruk bir şekilde ayrılmama rağmen hiçbir zaman, e, Fenerbahçe taraftarları rahatsız edecek ya da beni mutlu etmeyecek, e, bir ortamda bulunmamayı tercih ettim. A Letter to Alice. iki bin iki Dünya Şampiyonası'ndaki kavganın müsebbiplerinin Hidayet ve Mirsad Türkcan olduğunu açıklayarak Tarsus kazısı benzeri bir şüpheyi gün yüzüne çıkarmıştır. Ya benim böyle bir, e, bilinmeyeni ortaya çıkarmak gibi bir, e, şeyim yoktu. E, isteğim yoktu. Fakat o dönem, e, Avrupa Şampiyonası'ndaki Gürcistan maçından sonra benim saha içerisinde bulun yaptığım bir eleştiriye Ergin Ataman farklı şekilde cevap verince, yani, e, saha içerisindeki başarısızlığı, e, benim, e, sosyete kulübünde maç seyretmemden, işte takım içerisindeki o dönem eskiden, e, birbirine kavga etmekten başarılı olamamış sporcular diye benden bahsedince, beni ima ederek ben de buna bir açıklama getirmek ihtiyacı hissettim. Çünkü hayatım boyunca hiçbir takım arkadaşımla saha içerisinde ya da saha dışarısında kavga, kavga etmedim. Tartışmalarımız oldu, e, pas alışverişinden oldu, savunma yaptın yapmadığından oldu ya da farklı bir nedenden soyunma odasında, e, o an biter bitmez bunun tartışmasını yaptık ama hiçbir zaman bu, e, fiziksel, e, temasa ya da kişisel bir, e, çekişmeye, e, geçmedi. Ama, e, muhatap ben olunca ben de bunun sebebinin ben olmadığını, yani o Ergin Ataman'ın ifade ettiği birbiriyle kavga etmekten başarılı olamamış sporcular dedikleri dediği sporcuların ben olmadığımı, onların en yakınında, e, olduklarını açıklamak zorunda kaldım. Sadece o kadar, yani zaten detaya da girmedim. İsteyenler, e, arşivlere bakabilirler. Ulan yine mi çaylak olduk? E, şöyle bir soru sormuş. Basketbolcu olmak ister mi bilmiyorum ama çok yetenekli ve basketbola yatkın bir oğlu olan eski bir basketbolcu demiş. Ee, evet, oğlum basketbol oynuyor. Ee, Çok küçük yaştan beri oynuyor ama hiçbir zaman benim zorlamamla oynamıyor. Çok severek e, e, basketbol oynadığını biliyorum. Basketbolcu olmak öyle sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Tabii ki eski bir basketbolcu olarak oğlumun basketbolcu olmasını çok isterim. Ama bu çok uzun bir süreç. Oğlum henüz on üç yaşında. Ee, çok benden çok, şu andaki durumu benden çok daha yetenekli. Ama e, bu iş sadece yetenekli olmuyor. Kendini adarsa, hayatını buna feda edebilirse, çok çalışırsa e, iyi basketbolcu olabilir. Ama e, benim oğlum İbrahim Kut-, İbrahim Kutluay'ın oğlu diye basketbolcu olma zorunluluğu olmadığını ben oğluma da söylüyorum. E, evet, benim yüzümden belli dönem dönem belli baskıyı da hissediyor. Yani örneğin git maçlarının oynandığı spor salonlarında oradaki müstahdem veya işte, e, kafeteryadaki, e, beni çok seven abilerim, e, hep benle kıyaslamaya çalışıyorlar. İşte baban gibi şut atacak mısın, baban gibi skorer olacak mısın, babanı geçecek misin gibi sorular oğlumu zaman zaman baskı altına sokuyor. E, ama, e, bu da onun hayattaki bir mücadelesi diye bakıyorum. O da bunu öyle görüyor. E, beni geçmesi değil, onun İbrahim Kutluay'ın oğlu değil, onun Ömer Kutluay olarak oynaması gerekiyor. Onu da biliyor ama tabii zaman ne gösterecek göreceğiz. İnşallah, e, çok çalışırsa, e, iyi basketbolcu olabilir ama şundan eminim, yani benim çalış-, çalıştığım şeklin yarısını yapsa yeter diye düşünüyorum. E, Lokabus. Benim aklımda smaç yapamayan biri olarak yer alırdı hep. Hatta smaç yapamadığı iki bin yedi Efes final serisinin son pozisyonu birkaç basketbol sever gibi beni de yanılttı çokça. Lakin geçenlerde seyrettiğim iki bin bir Eurobasket finalinde Yugoslavya karşısında fast break'i smaçla bitirdiğini görünce bayağı şaşırdım. Ee, smaç yapmak, yapamamak başka bir şey, yapmamayı tercih etmek başka bir şey. Ben, e, çok rahat smaç yapabilen biriydim. Ama maçta bunu çok fazla kullanan biri değildim. Kariyerim boyunca maç içerisinde yaptığım smaç bayağı var ama yani arşivlerden belki bulabilirsiniz ama tabii ki, e, bunu spektaküler bir şekilde ya-, yapan oyuncular kadar hiçbir zaman olmadım. Benim başka türlü özelliklerim vardı sahada. Bunları kullanmaya özen gösterdim. M L B adlı arkadaş Türkiye'de an itibariyle bulunan yüz kırk adet Ferrari otomobilden birinin sahibi demiş benim için. <laughs> Evet, araba merakım vardı. Ee, araba kullanmayı çok severim. Hala çok seviyorum. Spor araba kullanmaları kullanmayı çok seviyorum. Seviyorum. Ve, e, doksan dokuz yıldı galiba ilk Ferrari'mi aldığımda. Kırmızı bir Ferrari'm vardı. Daha sonra onu, e, Satıp başka bir Ferrari aldım. Üç tane Ferrari'm oldu bugüne kadar. Ee, çok da zevkli ve kullanması e, güzel bir arabaydı. Sirak'tan yüz dört yıllık Fenerbahçe'nin altyapıdan yetiştirdiği en meşhur sporcu sanırım. Meşhur e, da iyi bir tabir ama bence Fenerbahçe basketbol tarihine baktığınızda altyapısından e, A takıma geçen, A takımda kaptanlık yapan, Avrupa'da oynayan, e, on iki dakika N B A'de oynayan e, herhalde tek sporcu benim diye düşünüyorum. E, meşhur olmak çok önemli bir şey değil. Önemli olan başarılı sporcu olmak. Önemli olan bence e, oynadığı her takımda, benim için en önemli olan şey şuydu. Oynadığım her takımda iz bırakabilmek. Yani ben Fenerbahçe'den sonra Efes'te oynadım. Orada da iyi bir iz bıraktığımı düşünüyorum. beş yıl Yunanistan'da oynadım. Ee, aradan geçen on beş yirmi sene sonra şu an gittiğimde gördüğüm ilgi, alaka, sevgi e, beni çok mutlu ediyor. Demek ki bir Türk olarak o kadar e, güzel işler yapmışım ki bundan dolayı çok mutluyum. O yüzden her oynadığım takımda iz bıraktım ve e, meşhurluğun yanı sıra ben başarılı ve e, sevilen bir sporcu olduğumu düşünüyorum. Black Eagle Scout. Kendisinin bugünkü karşılığı futbol diliyle Thomas Müller'dir. Allah Allah. O dönem o kadar, o dönem bu kadar değerli bir oyuncuydu. N B A macerası farklı bir takımda olsaydı belki de orada da fark yaratabilirdi. Ee, Thomas Müller değişik bir benzetme olmuş ama teşekkür ederim. Hmm, N B A maceram tabii ki herkes tarafından çok sorgulandı. Ben N B A'ye gitmemi, yani gittiğim için hiçbir zaman pişman değilim. N B A'ye çok geç gittiğimi de biliyorum. Ee, farklı bir takım olsaydı daha farklı olabilir miydi? Olabilirdi. Çünkü Seattle'a gitmeyi tercih ettiğimde e, farklı nedenleri vardı bunun. Ray Allen'ın takas olacağını e, söyleyip beni buna inandırmışlardı. Eğer Ray Allen takas olsaydı daha fazla süre alacaktım. Ama gitmeyince o süre, süreleri bulamadım. Ee, N B A'de kalıp mücadele etmek, yani otuz iki yaşından sonra bu mücadeleye girmek mi yoksa zevk aldığım bir yerde oynamak mı e, arasında bir tercih yapmam gerekiyordu. Panathinaikos'a geri geldim. Orada kalıp oynamadan o anı yaşayıp paramı da kazanabilirdim. Ama e, N B A'de oynayabilecek düzeyde olduğumu e, veya orada süre bulsam çok daha farklı oynayabileceğimi bildiğim için hiç o konuda e, kendi kendi yani kendi özelimde kendime ego yapmadan e, başka bir yolu tercih ettim. O yüzden N B A'den de çok farklı tecrübelere döndüm. O da e, bana çok olumlu yansıdı.
Şamil Şükrü Erçaylak. Evet, yine Uğur Ozan ve İbrahim abi sürtüşmeleri için geldim. beş dakikaya kaçarım. <laughs> Ee, ya bizim Eurostep'in herhalde en güzel bölümleri e, bizim Uğur Ozan'la atışmalarımız sanırım. Ee, Uğur Ozan'ın tabii maceraları bitmediği için, hep bir yenilerini eklediği için ben de ona takılmaktan geri kalmıyorum. Ee, ve çok da keyifli oluyor. Ee, bir dahaki programa yine bekleriz ama öyle bizim programı beş dakikada izleyip kaçamazsın. Çünkü gerçekten çok eğlenceli, güzel programımız var. İnşallah daha güzelleri devam edecek. Samsung Galaxy'nin sunduğu Sor Bakalım'da sizin sorularınıza içtenlikle cevap vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.
Samsung Galaxy Tab S sekiz Ultra sundu.